Selamlar, bu videonun konusu ölçü almak. Bu bir önceki derste anlattığımız konularda, isterseniz o dersi de inceleyebilirsiniz. Ölçü almak deyince akla ben gelmem tabii ki. Yani bu videonun başlığını görünce beni tanıyan kişiler Kadir nasıl ölçü almayı anlatıyor diye soracaktır. Bu videoya yeni geldiyseniz, yani bu video serisini, bundan önceki videoları izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Nasıl çizileceğini ben sırayla anlatıyorum. Bu sırayla dediğim tam olarak sırayla olmasa da genel olarak bilmeniz gereken şeyleri her videoda birazcık daha içine ekleyerek anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda daha çok konuşma olacak ama konuşma olacak diye videoyu terk etmeyin. Asıl bu konuşmalar önemli. Yani çizmemden çok bu konuşmaları dinlemeniz çok daha iyi olur. Çünkü konuşarak bilinciniz genişler, bilinciniz değişir, kafanız açılır, farklı şeyler duyarsınız, farklı şeyler öğrenirsiniz, üzerine koyarak ilerlersiniz. Çizerleri sadece çiziyor, işte çok çizmiş, hatta onu anlatayım. Çok çizerek resim çizmek öğrenilmez, çok çizmek hiçbir işe yaramaz. Not olarak dursun, devam edeceğim. Bu bizi çizer olarak görmeleri, işte çiziyor ya, işte kendini geliştirmiş, orada bir tane bardak, işte bir şey var hemen çiziyor ya, benim kızım benim çocuğum çizer, onları halleder ve bir meslek olarak görünmüyor bu. Öyle bir şey yok. Yani bizim alanda, ya tabii bu alanda olan kişiler bunu biliyordur ya da bu videoları izleyenler biliyordur ama hobi olarak gelmişseniz ya da bir şeyler yapmışsanız, işte iki boyuyorum ya da şunları şöyle ölçü alarak yapıyorum gibi şeyleri yaptıktan sonra ya ben de çiziyorum gibi bir şeye kapılıyor olabilirsiniz. Ya evet, çiziyorsunuz aslında. Bu daha önceki videolarımı izleyenler çiziyorsun dediğimde ne anlayacaklarını biliyorlardır. Hiçbir şey ifade etmiyor. Tabii bunu hobi olarak yapıyorsanız yine iyi yapsanız çok güzel olur. Üzerine katsanız güzel olur. Çizerlerin yaptığı işler basit bir şey değil. Çünkü içinde bir sürü potansiyeli barındırması lazım. Biraz fizik bilmeniz lazım, psikoloji bilmeniz lazım, hayatı incelemeniz lazım, tasarım yapabiliyor olmanız lazım ki bu tasarım sadece kağıt üzerinde değil, hayat tasarımı olarak da tasarım yapabiliyor olmanız lazım. Yani kafanızın çalışması lazım yani kısaca. Bunu diğer alanlar gibi kısıtlı tutamayız. Kısıtlı tutmamalısınız zaten. Bunu da not olarak söylemiş olayım. Bu çok çizerek çizebiliriz gibi bir fikre sahip olan kişiler için de çok çizerek hiçbir şey yapamazsınız. Çok çizerek ne yapabilirsiniz? İşte hatalarınızı biraz biraz düzeltebilirsiniz. Biliyorsanız bir şeyler onu geliştirebilirsiniz. Ama çok çizerek ilk aşamalarda mı diyeyim? Ya çünkü bu çok çizme bir noktadan sonra işe yarıyor. Evet, çok çizmeniz gereken bir nokta var. Ama o noktaya gelene kadar çok çizmeniz hiçbir şey ifade etmiyor. Bu ne demek? Mesela normal bir kişisiniz işte. Günlük koşuyorsunuz. Ben çok iyi koşuyorum. Ben çok hızlı koşuyorum. Koşabilirsin. Ama bir koşu yarışına katılacaksan istediğin kadar koş. Hiçbir şey ifade etmeyecektir. Bunun nedeni şu. Koşmanın tekniği var. Her şeyin bir tekniği var ve sen bu teknikten bir habersin. Yani sen gittiğinde senin o hızlı zannettiğin hızın diğerleri için yürüme olabilir. Burada tekniği ezberlemen, tekniği öğrenmen, tekniği kabul etmen, onun üzerine bir şeyler katman gerekecek. Burayı öğrendikten sonra evet çok koşabilirsin. Çok koşmak seni geliştirir. Sanatta da aynı şey var. Sen işte evde tek başına başladın. Ben çok çiziyorum. Hocam benim çok çizmem gerektiğini söylüyor. Yine çok çizmeniz gerekiyor ama bu çok çizmek bir işe yaramayacak. Yani kafanız açılmadığı sürece hiçbir işinize yaramayacak. Çok kişi görmüşsünüzdür işte yıllardır çalışıyor, işte gelişmedi, çizemedi ki görmenize de gerek yok. Bu böyledir. Yapamazsınız. Yapamamanız da çok normaldir. Moralinizi bozmak yerine nasıl yapmanız gerektiğini doğruca öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu videoya gelene kadar birçok video izlediğinizi düşünüyorum. Ölçü nasıl alınır diye videolar gördüm. Ya ben bunları izleyip gülüyorum. Çok komik, çok garip şeyler anlatıyorlar. Garip değil aslında, bizim ülkemizde bu böyle ilerliyor. Öğrenmişler bir şey, işte ölçü almak şöyle alınır, işte şurayı şöyle ayarlarsanız, bunun bununu falan ayarlarsanız gibi. Bunu bir düzeltelim. Yani ilk başta düzelmesi gereken şey bu. Sizi bir kalıba atıyorlar ve sizi bu kalıptan sonra hadi imgesel yap gibi bir şey atıyorlar. Sonra imgeselde yine ezber dayıyorlar. Çizerken de yine ezber dayamaları lazım. Çünkü sen anlamıyorsun. Yani ne yaptığını anlamıyorsun. Sana bir hiçbir şey anlatmadan da bir şeyler üretmeni bekliyorlar. Bu kısmı kırarsak çok güzel devam edeceğiz. Yani gerçekten çok güzel devam edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü sizin elinizden çocukluğunuzu alıyorlar gibi söyleyebilirim. Çocuklukta nedir? Hata yaparsın, ateşi öğrenirsin, sıcağı soğuğu öğrenirsin, düşersin kalkarsın, bacağın kırılır, hastaneye gitmeyi öğrenirsin, beklemeyi öğrenirsin, ya hayatı öğrenirsin. Çizimler sizde bunu çalıyorlar. Yani tam olarak bunu çalıyorlar. Nedir bu ölçü dediğimiz herkesin kafasına taktığı işte sanatçı alametleri. Ee, bu videonun sonuna doğru da yine konuşmalar olacak ki sizin kafanızı biraz açalım. Yavaş yavaş da bu konuşmaları ekleyelim. Bana sorarsanız çizmekten çok bu düşünce ve fikir açılma kısmına önem vermemiz lazım. Videolarda bu konuşmaların da uzatılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii siz yorum yaparsınız, işte niye uzattın bu kadar, ne gereği vardı gibi şeyler, ne anlatıyorsun sen falan da diyebilirsiniz. Bunları en azından dinlerim. Size işte uzun geldi falan gibi şeyler olursa belki onları kısaltırım. Belki daha kompakt, daha vurucu yerlerine odaklanabiliriz. Neyse, şimdi ölçü almaya geçelim. Benim karşımda bir bardak var. Bu bardak görselini size vermeme gerek yok. Ölçüyü neden almamanız gerektiğini anlatacağım size. Nasıl alınır değil. Şimdi bardağı buradan tutuyoruz. E, neymiş? Kulbu mu? Ben beceremiyorum bu arada. Yani ben perspektifi de anlamadım. Kendim çözdüm. Ölçü denilen şeyi anlamadım. Hala da anlamıyorum. Anlatabilecek olan varsa bana anlatabilir. Şimdi buradan işte bardağın neyini alalım? Kulbunun neyin oranı? Vücudun oranı bir buçuk, bir otuz beş falan. Hani öyle olur herhalde. Bunu alıyoruz. Bardak şimdi ne yapacağız? bir otuz. Yani şurada bir bardağın kulbu var. Eninin boyunun ölçüsünü de almamız lazım. Şimdi bundan bir bir otuz beş tane de yana koyacakmışız. Şimdi böyle bir, bir, bir. İki tane mi olsun? İki tane olsun. Ben mi yanlış ölçü aldım? Ben beceremiyorum ölçü almayı. Kesin ben yanlış almışımdır. iki ya, iki ya, en az iki ya. Yani şöyle bir şeyler. Böyleymiş bardağın genişliği de. Yukarısı birazcık kalınlaşıyor, aşağı doğru daralıyor falan. Sonra bunun uzunluğu da var. Uzunluğunu neye göre alacağız? Bunun enine yine almıştık ölçümüzü. Ondan bir, iki, yani her neyse üç tane beş tane bir şey var burada. Şimdi bu nedir? Ne anlatıyor bu bize? İşte ne yaptım? Sizi kalıba soktum. Nedir bu kalıp? Şöyle bir çeşit bir kutumuz var, bir bardağımız var. Bu bardağın da şöyle bir kulbu var. Şu daha iyi oldu. <laughs> Yani şu an şundan şu daha iyi. Bunu yapamazsınız. Neden yapamazsınız ve ölçü neden al- almamanız gerekiyor? Basitçe anlatayım. Bunu yapamazsınız çünkü şuradaki ölçünüz net değil. Net değilse bizim yapacağımız herhangi bir şeyin oranı doğru olamaz. Doğru olamazsa ne olacak? Demek ki ölçü almam yanlış. Aldığım ölçü yanlış zaten. Böyle olunca hiçbir şey ilerlememiş oluyor. Şimdi ben bunun ölçü almak yerine, ki şöyle bir şey var.
Ölçü matematikte alınır. Yani matematiksel şeylerde almanızı tavsiye ederim. Ee, bunun için de bir örnek vereceğim zaten. Burada ölçü aldım. Diyelim ki bunu devam edeceğim. Model üzerinden anlatayım size. Model işte beş kafa, beş buçuk kafa ki düzgün oturursa falan falan bir sürü mevzu var. Yani boyunuzu sabite aldılar sizin. Her modelin boyunu bir yetmişe sabitlediler. bir yetmiş santim boyluların oturma oranını da, ki kafanız da büyük olabilir. Anatomik sıkıntınız da olabilir. Bunu da beş buçuk kafaya sıkıştırdılar. Yani aptallığın, burada aptallık diyorum ki bu hakaret mevzusunda da ben, benim şeyim yoktur. Hakaret falan olarak saymam. Küfrü de hakaret olarak saymam. Bunları da daha sonra konuşuruz. Bu kafa ölçülerini beş buçuğa sabitliyorlar. Sizin işte bundan beş buçuk tane, ya bir düşünün zaten, hani bir kompozisyon, bir imgesel yapacaksın ya da bir şey çizeceksin. beş kişi var. Ya burada tek bardakta hadi ölçü aldın diyelim. iki tane insan olsa, üç tane insan olsa siz ölçü almaktan resim çizemezsiniz ki öğrencilerde de öyle oluyor. Bundan beş taneyi kopyalıyorsunuz. Her neyse. Sonra bunun işte şu kadarı vücutmuş, şurası kalçaymış, şurada bir yerde bacak geliyormuş falan falan. Bunu alıyorsun. Böyle bir şeyde ne olacak? Adam bacağını açtı diyelim. Hadi bana say beş buçuk kafayı. Beceremezsiniz ki. Diyelim ki saydınız yine oldu. Normal uzunluğu artı yanına olan uzunluğu arasında fark olacak. Yani siz çizdikçe bu küçülecek. Şimdi bu mesela benim çizip çizip test ettiğim sonucunda ulaştığım bir bilgi. Yani siz bir şey büyük başlayıp küçültebilirsiniz. Küçük başlayıp büyütebilirsiniz. E ben bunu küçültüyorsam ne olacak o zaman? Benim kafa oranım yanlış. Yani vücuda koyduğum iki kafa demek ki artık iki kafa değil. Ama sen bunu ona göre almıştın. E, kafa küçüldü, vücut küçülememez, küçülemez. Çünkü sen oranı tutturdun, artık oranı sabitledin. Yani sözde. O zaman ne oluyor? Ya tam olarak böyle kalıyorsun. Ne yapacaksın bunun üzerine? Devam et. Edemezsin. Beş buçuk kafa, beş kafa ama yapı yok. Yapı çözümleme yok. Bu bir önceki videoda yapı çözümlemeye en azından bir giriş yaptım. Bu yapı çözümleme olmadığı için de ve sizin ezbere muhtaç olduğunuz için de, çünkü bunlar sizi ezbere mu- muhtaç ediyor. Psikolojik boyutu berbat. Ee, sizin tam olarak kalıplarınız bu. Bu kalıba sıkıştırıldıktan sonra ne olacak? Bunu neden yapıyorlar da anlatacağım. Çünkü alametler bunlar. Şimdi buradan bunu aldın. Kolunu koydun. Bir şekilde işte vücudun ikinci kafasının bir yerine gelecekmiş kolu. Yani şu nedir'i anlatmam gerekecek. Şimdi bir eviniz var. Bu evimizin köşesi. Şurada da bir tane petek mi oluyordu? Petek var. Şuradaki mesafe ne kadar? Ben buraya sehpa koyacağım. Bunun için bir tane dükkana gideceğim. Bu dükkan içerisindeki sehpaları inceleyeceğim teker teker. Ondan sonra bu sehpalar üzerinde de bir kanıya varacağım. Diyeceğim ki bunlar buraya olacak. Bunların ikisi yan yana mı? Ayrı ayrı. Birisi dükkan. Yani burada bir sürü şeyimiz var bizim. Sehpamız var. Siz bunları gezeceksiniz, göreceksiniz, alacaksınız. E buraya sığacak mı? Bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Burayı ölçeceğiz. Diyelim ki bir metre. bir metre mesafe varmış burada. Gideceğiz, bakacağız bunlar. İşte bu bir on, bu bir yirmi falan. Demek ki ölçü neymiş? Sen burada aldın, bunu buraya uygulayacaksın. Ya ayrı ayrı yerlerde yapacaksın. Şimdi gözümün önünde duran bardağı ben niye ölçüsünü alayım? Yani şunu diyorum ben size. Buradaki sehpayı satın almak yerine evimizde bir tane sehpa olsun. Ve biz şunu yaptığımızı düşünün siz. Bunlarla bu şekilde düşünmeniz lazım. Yani Ne ne için, ne neden, ne gereği var kısmını düşünmeniz lazım. Çünkü normal karalamanız, evinizde karalamanız, bunun üzerine gitmeniz bundan çok daha mantıklı. Şimdi bunu koyacağız buraya. Yani ben, benim elimde olsa ben direkt onu oraya yiterim. Oluyor mu olmuyor mu bakarım. Olmuyorsa derim ki ha, bunun birazcık daha küçüğü lazım. Gider onu bulurum. Basit, daha basit, daha hızlı bir çözüm. Şimdi bunun yerine siz şunu yapar mısınız? Buraya cetvel koydunuz. Hatta cetvel getirmiştim yanında. Boşuna şey olmasın. Bunu ölçeceğiz işte dört buçuk santim buraya koyacağız ki perspektiften kaynaklı ölçüler de patladı. Perspektif diye bir şey var. Rakursi diye bir şey var. Şimdi bunlar girdiğinde ben ölçüleri nasıl belirleyeceğim? Görsel olması lazım. Yani estetiğe kayması lazım çiziminizin. Aynı zamanda da matematiğini de çözmeniz lazım ki görsel bir matematik bu. Aynı zamanda yapıyı da koymanız lazım falan ve böyle ilerliyor. Bu şekilde bir üçlü var. Siz bu üçlünün tamamını ölçü diye bir saçmalığa adayıp İşte bu ölçüyü buraya sokuşturursak üç kafaymış da bu vidanın beş hanesiymiş de. Ya düşünsene bir bina çizeceksiniz. Şey diye ölçüyorsunuz, camı var. Bunun yanı otuz beş tane cam. Yani <laughs> şimdi bu otuz beşin içinde düşün, düşünün sadece. Bu camları saydınız, yüksekliği saydınız falan. Yarım saatiniz buna gitti. Doğru saydığınız Allah'a emanet. Mükemmelsiniz. Doğru saydınız. Yani yaptığımız şey şu. Şunu koyuyoruz şuraya ki parmak kalınlığını ben ölçü alarak parmağımın ucu mu, tırnağımın ucu mu, etin ucu mu kısmına bile takılıyorum. Yani bunu aldım da nereye attım? Sonra bunun <laughs> mesafesini neye göre tamam dedim. Kabul ettim ve ilerledim. Şimdi siz otuz beş tane cam saydınız yanına. Dikine elli tane saydınız. Yani ortalıkta bina yok. kırk tane elli tane çizgi var. Ve siz bunun üzerine devam etmeye çalışıyorsunuz. Yani burada anlatmak istediğim şey anladınız mı? Çocukluğunuzu çalıyorlar kısmı bu. Şunu yap. Yani bir çocuğa işte şuradaki matematiksel şeyler, şuradaki bunlar diye anlatamazsın. Anlatsan da anlamaz. Ki niye anlasın? Ya evde birini saçma bir yere attığını düşün. Yani bir çocuğun var. İşte o kutuyu, o kutuyu oraya koymadan önce cetvelle her tarafını ölçmen lazım. Her şeyini orantılaman lazım ki o kutu oraya girecek mi girmeyecek mi görelim. Oğlum götür kutuyu koy. Çocuk gider koyar. Hiçbir şekilde dinlemez. Siz de aynısını yapın. Gidin bunu buraya atın. Evinizde, normal evinizde olduğunda gidip sürersiniz. Aynı şekilde yapmanız lazım. Bardağı ne yaparım ben? Ben kendi çizimimde ki size de tavsiye ettiğim bu. Kendi çizimim dediğime bakmayın. Burada kendi çizimim derken olması gereken olarak söylüyorum. Ben ne yaparım? Başındaki genişlik, yani şu genişliğe biraz bakarım. Şunu atarım gerekiyorsa, ki gerekiyor. Yukarıdan biraz genişlemiş. Şuradan nasıl oluyor? Dümdüz geliyor. Şuradan aşağıdan şu mesafeden sonra kırılıyor. Kübik çalıştım. Yani çünkü ben oynuyorum bunun üzerinde. Neyi çözmem lazım? Bunun yüksekliğini çözmem lazım. Nereden kırıldığını çözmem lazım şunun. Şuradan kırdım ben. Sonra ne olacak? Kulp eklenecek. Kulbumu da ekledim. Tertemiz. Silgi yok. Bu çok daha pratik, çok daha hızlı, çok daha güzel. Şimdi burada sen ne yapacaksın? İki boyutlu göreceksin. Ben ne görüyorum? Burada yan alanını görüyorum. Üst alanını görüyorum. Diğer tarafları görüyorum. Ve şunu yapabiliyorum ben burada. Hmm, şuradan kırılmış. Tamam. Burada bir parça varmış. Tamam. Sonra gidiş yönüne şu.
Tamam. Sonra bir aşağı kırılıyor. Bak kübik kübik koyuyorum. Böyle daire atıp da onun üzerine ha şuraya şu gelecek değil. Şuradan kırılma gördüm. Onu da koydum. Şimdi burayı da ayarladım. Tamam. O zaman bardağın birazcık daha uzaması lazım. Karar veriyorum. Yani neden ben onu üçe onu beşe ayarlayayım ki? Karar verdim. Ne dedim? Ha, bunun buradan şu gelen açısıyla birlikte, yamuk gelen açısıyla birlikte burada olması lazım. Birazcık daha aşağı düşmesi lazım o zaman bardağın. Biz bardağımızı büyütelim ya da kulbu küçültelim diye iki seçeneğimiz var. Bu iki seçenek çok önemli. Mesela bir model çiziyorsunuz. Kolu büyük ya belki de vücudu küçük. Bunu anlatmaya çalışıyorum burada. Hani hangisi olması lazım? Ona karar vermeniz lazım. Sonra buraya yerleştirdim. O zaman bunu oranla bunun da birazcık genişlemesi lazım. Kötü çiziyorum. Ne olur kötü çizin. Yani şu şekilde karalayın. Hiçbir şekilde temiz olmasını istemiyorum. Ben beklemiyorum. Hocalarınız var ya öyle işte hani bir saatin var, bir saatte yetiştirmen lazım. İşte sınavlarda böyle olacak. Sınavda yetiştiremeyeceksin, çizemeyeceksin, şunu yapamayacaksın. Sınavda. Buranın kilit kısmı bu. Tekerlemelerde de vardır. Bu kilit kısmını çözerseniz tamamını çözersiniz. Bu konuşmalardaki kilit kısım ne? Sınavda bir saatiniz var, kırk gününüz var, üç saniyeniz var. Bunu bu şekilde yapmanız lazım. Sınavda. Yani bir yıl sonra, üç ay sonra, altı ay sonra. Bunu altı ayda ya da bir günde, bir haftada, bir ayda, üç ayda, beş ayda çözün. Hayatınız kurtulsun. Diğerinde ne yapacaksınız? Bir saatiniz var. Bunu kutularını hemen yerleştir. Bunun ölçülerini hemen al. Yani şöyle şöyle gez takıldığınızı düşünün. Ben hiç ölçü almadım, bilmedim, anlamadım. Yani bana da öğretemediler. Tavsiyem sizin de anlamamanız üzerine. Böyle irdeleyin. Zamanınız var hala, merak etmeyin. Çok çok rahat çizersiniz. Sadece şu YouTube'daki videolara takılmayın yeterli. Burada silgi yok mevzusu şu. Şimdi siz bunu böyle çizdiniz ya. Diyorsun ki aa, çok karaladım. Silgim ol- olması lazım. Neden çok karaladığınızı anlatacağım. Şöyle bir şey var. Beyne ne verirseniz ona ihtiyaç duyar. Beyin, brain. Ne demek bu? Beyne dedin ki sen burayı elindeki kalemle koyu yapma. Yani bu koyuluk için benim sekiz B'ye ihtiyacım var gibi bir bilgi verdin. Beyin ne yapacak? iki B kalemle elini bastırmana izin vermeyecek. Kurşun kalemle çizdiğinizde çok karalarken, çok fazla şey yaparken pilot kalemle çizdiğinizde sakinleşir ve yavaş yavaş atarsınız. Çünkü biliyorsunuz ki, daha doğrusu beyin biliyor ki o silinmeyecek. Bu pilot kalemi silememe durumu çok önemli. Beyniniz neyi verirseniz onu kabul edecektir. Birçok şekilde çeşitlenebilir. Daha sonraki videolarımda konuşmayı arttıracağım. Bu videoyu da iki parça yapmayı düşünüyorum. Burada silgi yok durumunu anlamışsanız bunu neden yapıyorlar? Yani psikolojik kısmı ve şu kısım, yani deneme kısmı yerine neden size bu ölçü denilen saçmalığı veriyorlar? Onu da söyleyeceğim. Bir sonraki videoda çizdiğim bir resmi videosunu buraya ekleyeceğim ve ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada oranları denemenizi kaybettiriyorlar. Benim bir önceki videoda anlattığım şeyler bunun üzerine. Yani kafanızdaki o kalıpları kırmam lazım ki sizler beni daha iyi anlayın ve anlaşabilelim. Yani üzerine koyarak ilerleyebilelim. Daha sonra ben anlattığımda o bizim hocanın gösterdiği gibi çizmedi ki, üç yapmadı ki, beş yapmadı ki gibi garip garip şeylere takılmış olmayın. Burada derdimiz iyi çizmek değil, araştırabiliyor olmak. Yani bir şeyleri görebiliyor olmanız. Siz şimdi burada görmeyi denemek yerine ölçüleri kabul ederseniz takılacaksınız. Bu kalıplara sığacaksınız. Kalıplardan sonra ne olacak? Yani buraya şöyle bu ölçüler de bu şekilde bir bir yerleştirilmiyor. Şunu diyor sana. Bir kutu var. Bu kutudan iki tane yana şundan Yani şöyle yapmasından anlayabilirsiniz bu işin ne kadar saçma olduğunu. Ya bir insan şöyle çiziyorsa, şöyle bir şey yapıyorsa, işte kalemi koyup buraya bir başka kalemle işaretliyorsa falan, bilin ki yapamıyordur zaten. Ya böyle saçma şey mi olur? Kağıdın üstüne kalemini koyuyorsun, böyle ölçüyorsun falan. Böyle bir şey yok. Hem ölçecekseniz, çok fazla kalem kullanmak istiyorsanız bu tip. Bunun bu şekilde değil de mesela bir şeyin açısı nedir? Ee, size şöyle olması lazım. Yani şunun açısı mesela şu yamuk da olabilir. Şöyle mesela. Yani gidiş yönü şöyle de olabilir. Bunu ayarlamak için kullanabilirsiniz. Yani ona da çok gerek yok. Gözünüz her şeyi çözecektir. Bu yüzden burada olabildiğince gözünüze güvenin. Daha sonra üzerine koyarak gidersiniz zaten. Araştırma kısmını da daha çeşitlendireceğim. Neden bu insanlar hani bilmiyorlar mı ya bizim hocalarımız? Eğer bu yanlışsa neden bunu devam ettiriyorlar? Neden böyle yapıyorlar? Sizin hocalarınız bunu bilmiyor. Ya muhtemelen bilmiyor. Bilen var mıdır bilmiyorum. Psikolojik boyutu çok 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 büyük. Sizi kendi içinde bu neden yapıyor kısmına giriyor. Yani ikisi aynı anda aslında. Ee, seni psikolojik sıkıştırıyor ama bir yandan da kendini kurtarıyor. Yani ben hocayım. Hoca olmamın bir alameti olması lazım. Nasıl diyeyim sana? Ben onu yapma diyorsam yapmaması lazım öğrencinin gibi. Yani doğruyu kabul etmek yerine kendi hükmünü giydirmesi gibi düşünün bunu. Ee, burada psikolojik olarak da size şey veriyor. Mesela çizemediniz burada. Ne diyor gelip? Ölçüyü yanlış almışsındır. Bak konu direkt basit. Çok basit. Ölçüyü yanlış almışsındır. Ya doğruysa gibi bir seçeneğin yok. Ha ölçüyü bak yanlış almışsın. Bir şekilde o gözünü geliştirdi ya da sen e, şeysin, daha geri bir aşamadasın. O senden birazcık daha üst aşamada. O yüzden gözüyle gözüyle orantılıyor falan, koyuyor o şekilde. Ki muhtemelen kötü çiziyorlardır zaten. Hani kara kandırmak için sizi karalarlar. Ve herhangi bir yapı çözümleme olmaz bir önceki videoda anlattığımız gibi. Ki bir, bir sürü parametre var. Burada yani düşüncenizin ne kadar kısıtladıklarını şöyle anlatayım. Rakursi ve perspektif diye bir şey var. Aynı zamanda burada en boy, boyut, boyut dediğim bu otuz beşe elli, otuz beş elli de ki hani verdikleri ölçü dediğim gibi ben buradaki boyuta göre olacak. Yani iki tane olacak. Yani bardağın boyutu şu kadar olacak buna göre. Size küçük bir kağıt verildi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kağıt verildi. Bunun üzerine nasıl yerleştireceğiz diye soruyor öğrenci. Ya da telefondan çiziyorum. Telefondaki şeyin ölçüsünü nasıl alabilirim? Bir sürü saçma soru çıkıyor. Bir sürü gereksiz soru çıkıyor. Sonra bunun üzerine trilyonlarca video çekebilirsiniz ve kimse gelişmez. Bu yüzden tavsiye etmiyorum bu şekilde çizmenizi de. Düşünmenizi de yapmanızı da, kafanız açık olsun. Yani bir şey dendiğinde siz doğruyu seçebilin. Burada kimsenin sizden dayatma şansı yok. Mesela bunları öğrendikten sonra gidip hocanıza hocam ben ölçü almayacağım dediğinizde ölçü almak zorundasın gibi bir şey dayatabilir. Hocanıza bunu demeniz gerekmiyor ki hoca dedi diye de ölçü almanız gerekmiyor. Ha okuldasınızdır, bir yerdesinizdir, notunuzu düşük verir, şöyle böyle olur. O konulara dikkat etmeniz lazım. Yani hocanızı tanımıyorum. Bu yüzden sizin o duruma göre kendi konumunuzu belirlemeniz lazım. Ama bu şekilde çizmeniz, yani benim bir önceki videoyu anlattığım gibi çizmeniz çok daha değerli. Bir sonraki videoda bunun devamı olacak. Bir tane dediğim gibi bir video koyacağım. Ne yaptığımı, nasıl ilerlediğimi, yani doğruya nasıl gidebileceğimizi, nasıl araştırabileceğimizi göreceksiniz. Balta çizimini cuma günü gönderin. Görüşmek üzere. Sanatla kalın.